Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün kendi hesabımızdayız. Rank atıyoruz arkadaşlar. Ee, rankım şu anda gördüğünüz üzere derecesiz arkadaşlar. Bu dereceyi belirleyeceğiz sizlerle birlikte yavaş yavaş ve bu hesabı en üste taşımaya çalışacağız. Daha çok bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hazırsanız videoya geçelim. Hello guys.
Hi.
Hello.
Hello. Let's go straight to side. Don't go round.
Okay, I push here.
I will flash side.
Sesleri salıyorum.
Side.
One low H P, one low. Nice.
Got it.
Spike kur.
Güzel.
Nice one.
Sit.
Screens. Screens and tower.
Nice. Two city, two city.
Hedef.
Uh, sixty. The hill.
Maybe in smoke. No. Nice bro.
Oh boy.
Kimi sorgulayacağız şimdi?
Çok iyi. Çok iyi arkadaşlar. Bakalım bu, bu, bu tarz böyle ciddi rank maçları istiyorsanız veya daha çok komedi gibi tarzı editli videolar istiyorsanız onları da belirtirseniz sevinirim. Zaten ben büyük ihtimal ilgiye göre de anlarım gibime geliyor. Ağzım böyle açık kalırsa kusura bakmayın. Bu arada Rafa Silva arkadaşlar. Neyse.
Let's do the same thing.
Sesleri salıyorum.
Nice bro. One city. Dead. One more.
Side clear.
Dead. One more. Oh, my bad. Nice. Özlemişim şu rekabeti. Bayağıdır girmiyorum bu arada Ranked. Zaten maç geçmişimden de görürsünüz muhtemelen. Full tam gaz yani. Çünkü şöyle bir rekabet mental kaldırmıyordu. Hatta bir tane video çektim bundan önce. İnanılmaz fiyaskoydu yani. Ön- öldük full. <laughs> Bakalım burada ne yapacağız. Sonra sakin oynasam. Çünkü dün sakin bir şekilde oynadığımda arkadaşlar gayet fazla kill aldım tam gaza. on beşten aşağı düşmedim.
Sesleri salıyorum.
Nice.
Gittim mi sandınız?
Two there.
Two side, two side, go away.
Go B, go B, go B.
They're all here. Go, go, B.
Go B, I will fake A.
One here, one here.
Burası.
One side, one side. Good job, Clove.
Bir de karnım ağrımasa neler yapacağım.
Thank you.
İşte yabancıları bu yüzden seviyorum arkadaşlar. Yani
Karambole dışarıdan vur abicim sürekli. Alıyoruz o karambole. Vur abicim bak yaşamaz yaşamaz yaşamazsın. Yaşamazsın abicim, bir tane şey veriyorsun.
adamların içinde bir gram hani böyle Jett'sin sen nasıl iki vurdun veyahut şöyle diyeyim yani neden bu kadar kötüsün mötüsün falan toksiklik yok yani, anladınız mı? Böyle düzgün adamlar kafasına estiği gibi oynuyor.
Teçhizat lazım.
Hani biz iyi oynayamıyoruz ama sonuç olarak side açıyoruz, bir şeyler yapıyoruz, hep önden gidiyoruz.
Taktik çalışma yapıyorum. Bir şey deniyorum. Rakibi şaşırtmak istiyorum belki.
Yani yapmamız gerekeni yapıyoruz aslında.
Görüş kısıtlanıyor.
Gözlerini kapatalım.
Bak yapmam gereken bu.
Birini bul. Spike yerleşti.
One low H P. Buranı da almamız lazımdı gibi. Ya çok ölüyorum çünkü önden giriyorum yani o yüzden. Şeylerini atsınlar. Sessiz gidelim.
Sesleri salıyorum.
Tuzağımı buldular.
Dolduruyor.
Vurdum. Dolduruyorum.
Acıdı mı?
Bir düşman kaldı.
Don't die, don't die, don't die. Ölme sakın. Böyleydi. Bu arada adamlar immo falan. Yani rank yüksek atacak herhalde. Anlamadım ben niye böyle yüksek rank geldi ama.
Uç bakalım.
Sesleri salıyorum.
Şurada biri var. Orada.
Geliyor, tut.
Ne görecekler?
Yerde kal.
Orada.
Yük kalmadı ki. Biri gitti.
Screens.
Burada kuralları ben koyarım. Avcumun içindesin.
Şut şut şut.
Bir düşman kaldı. Dolduruyorum.
Uh, for the Sova on the tower.
Shoot me, shoot me, shoot me, shoot me, shoot.
Spike A'da düştü.
Ee, oh.
Sendeyiz kankuş. Pofuduk tarlası.
Nice.
Kadar haklı.
Ya bu operatörü de hiç beğenemiyorum ben de. Hadi bakalım hayırlısı.
Silah
Bu arada çok iyi gidiyor maç şu an. Gayet iyi. İstediğim gibi gidiyor.
Teşekkür ederim.
Thanks.
Adamlarda A F K var. Şanssız bir an oldu onlar için. Yapacak bir şey yok.
Jett, can you buy?
Bay bay.
Nice.
One year.
Burası.
Kaçış yok.
Görüşürüz. Bir düşman kaldı. Üç.
Spike kuruldu.
Nice.
Yazık oldu.
Well done.
Arkadaşlar bela atmış gibi bir şey olduk bu arada. Haberiniz olsun yani. Seh. Sova büyük ihtimalle operatör atacak Jett'e. Shot'ı hissetmemiz lazım. Frankfurt sunucusu baba işte adamlar başta toksiklemedi hiç.
Yük kalmadı ki.
Jett yedi.
Ne görecekler?
Şurada biri var. Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Günlerini göster. Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum. Ah! Kankuşu vurdular.
Aa çok kötü oldu ya. Bir tane arka geldi. Adam bana görmedi. Neyse operatör aldılar yine bunlar. Biz de onlara şöyle bir şey yapalım. A'ya gidelim.
I'm gonna smoke again, tower and screens, and we rush.
Sis atıyorum. Gittim mi sandın?
Kötü oldu. Mesela ben de adamı toksik desem ne olacak? Adam oyundan soğuyacak, şey olacak yani arkadaşlar, hiç gerek yok.
Ne görecek?
Bıçaklandı.
Ne görecekler?
A Phoenix tower.
One.
Kaderine yak bütün fotoğrafları.
Yakalandığı an vurmanız lazım bak birini.
Stay, stay, stay.
Ayakta kalan son oyun.
Aman tövbe ya.
Sorry.
Spike yerleştirildi. Gözlerini kapatalım. Ne görecekler?
Don't push Reyna, don't push.
Yok.
Dolduruyorum. Orada.
Yakala.
Zavallının tekisi.
Kaç vurdum acaba adama? Niye ölmedi oğlum o?
Hazırlandıklarını hissedebiliyorum.
seksen dört vurmuşum. Bak diğer el operatör çekebiliriz. Çekemeyiz. Yine operatör çekemeyeceğiz. Heyecanlı bir maç geçiyor. Güzel bir, zevkli bir maç geçiyor. otuz dakika oldu video zaten. One A maybe, Claw. Maybe fake.
Düşman yerde. Ultim hazır.
No, One A. Claw A. Side. Sıkıntı maç. Sıkıntı maç.
Gizlice bakmak yok.
Bıçaklandın.
Something garage.
One is C T. T, T, one. Maybe A. Abi cross'a baksana A. Defuse, defuse.
Main, main.
Ayakta kalan son oyuncu. Tek tabanca.
Nice. Bu arada arkadaşlar hala video izliyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ben şu an otuz beş dakikadır videodayım ama siz büyük ihtimalle on on beş dakika göreceksiniz. Bu maçta çok heyecanlı geçiyor bu arada.
Spike A'da düştü.
İş kafada bitiyor. Yavaşsın.
Two side maybe.
Jett was inside.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
What? One heaven?
Burada kuralları ben
Hayır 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 hayır.
Kamera devre dışı.
Bu arada mağlubiyeti hiç hak etmedim. Ben hak ettiğimi düşünmüyorum kanka.
Spike yerleştirildi.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Ah! Burası silah burada.
Hallederiz.
Gitti galiba. Gitti mi? Çözdük mü?
Bak alsak onu on bir on bir maç. Allah çarpsın adamlar heyecanlanacaktık dönecekti. Maçın kırılma anı ya.
Onlar birer
Yemin ediyorum Fener'in şampiyonluğu kaybettiği an var ya. Tam o an gibi ya. Abi hadi ya hadi tamam. Hadi. Varımızı yoğumuzu verelim. Alalım şu maçı ya kanka ne olur ya. Hiç ses vermiyorlar.
Mid.
Hiç ses vermediler. Öyle gelmeyi deniyorlar. Nice.
Yakala.
Be careful Reyna. Dedim.
What the fuck?
Dedim ama kanka Reyna. Dedim ama orada beklenir mi ya? Ve arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik.
You were nowhere near that dude.
Kanala abone olup
Holy
Saldıranlar kazandı.
like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bakalım hangi elo'da oynamışız.
G G.
Plat elo'da oynamışız. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Bay bay.